Evet arkadaşlar, Kontraplak kümesten herkese merhabalar. Epeydir bir kontraplak kümesimiz, biliyorsunuz palet kümes artık kontraplak kümes oldu. Epeydir video gelmedi. Bugün gerçekten hep beni buluyor. Çok enteresan bir yavru güvercinimiz var. Onu göstereceğim sizlere. Benim daha önce hiç başıma gelmedi. otuz yıldır güvercin üretiyorum, çoğaltıyorum, yavru alıyorum. Hayatımda ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Şimdi onu göstereceğim size. İlginçliklerimiz var. Bir tane kaçağımız, yabancı güvercinimiz var yakaladığımız. Onu göstereceğim. Kalan kuşlarımızı göstereceğim. Kalan kuşlarımız arkadaşlar. İki adet tokur. Biri siyah olan, bilirsiniz onu, yaman bir erkek olacak demiştim. Bir tanesi o, bir tanesi çikolata dişi. Meşhur Budapeşte dişimiz ve tipler erkeğimiz. Kalan kuşlarımız bunlar. Budapeşte dişimizin arkadaşlar kanadı alttan parçalanık. Şahin parça yakalamış bırakmış herhalde onu. Bir, bir geçti gerçi biraz, şu anda düzeldi ama yani çok kötüydü kanadı. Şöyle alabilirsek onu. O da çok hareketli. Dur kızım bakalım. Dur. Acıtmak da istemiyorum. Geç sen yuvana. Bir yuvaya geçse orada yakalayayım. Neyse onu gösteririz şimdi birazdan. Ee, bir tane burada yavrumuz var. Posta. Bu bizim yarışçılardan bir tane burada mavi kuyruk bir postamız var. Ee, ilginç olan kuşumuz burada arkadaşlar. Sizin de daha önce gördüğünüzü tahmin etmiyorum böyle bir güvercin. Böyle bir güvercin hiç gördünüz mü arkadaşlar? Gel bakalım kızım sen buraya. Şöyle dışarı çıkartayım ben bunu arkadaşlar. Şöyle şuraya koyalım. Şurada daha net. Buyurun arkadaşlar. Secereli yarış postasından çıkan bir güvercin bu. Hatta bir takipçimizin adına yarıştıracağımız Urla Arena'daki güvercinin öz kardeşi. Ana baba bir kardeşi, bir sonraki yavrusu. Annesi mavi kaplan, babası kırmızı Muharrem Vardar, Siyon ırkı bir erkek. Bu şekilde böyle engelli çıktı arkadaşlar. Bir kanadı dışa dönük komple. Böyle saçma sapan bir anatomisi var. Diğer kanadı da kıvrık, içeri dönük, açılmıyor. Hani kanat böyle. Sadece şuradan tüyler çıkmış, bir et parçası var şurada. Bu diğer tarafta böyle dışa dönük. O biraz hareket ediyor kanat olarak. Hani onu kaldırabiliyor. Bu hiç hareket etmiyor. Sabit aşağı doğru. Ben böyle daha önce hiçbir yavru almamıştım arkadaşlar.
Vallahi sıkıntılı. Ama yani milyonda bir olan bir şey herhalde bu. Genetik bir hata. İşte nasıl oluyor, neyse ediyor. Bu şekilde bir hata kodlaması sonucunda genlerden kaynaklı bu şekilde bir yavru oluştu. Gözleri sağlam görüyor. Sadece kanatlarında problem var. Ayakları da sağlam. Ama böyle ters döndüğünde falan biraz sıkıntı olabiliyor. Şu anda da tam kendini kurtaramamış. Biraz daha güçlenirse belki kendini de düzeltir. E, şu kanatlarını keseceğim ben onun. Daha rahat etmesi için. Siz görün diye kesmedim daha. E, yavru alınır büyük ihtimalle, dişi. Erkek olsa belki erkek olursa da eşleyebilirdi ama zor. Yani erkek olarak eşleyemez bence. E, ama dişi olursa yavru alınabilir. Kendi yavrularını da bu şekilde böyle sakat vereceğini tahmin etmiyorum. Gel bakalım sen nereye kaçıyorsun? Sen nereye kaçıyorsun? Gel bakalım sen. Vallahi işte arkadaşlar böyle durumlar böyle. Acayip acayip yavrular çıktı. Nereye gidiyorsun sen? Çok iyi de bir de yarış güvercin arkadaşlar. Yani genetiği çok sağlam bir yarış güvercini. Ama gel gelelim bu şekilde bir kuş çıktı. Bak gidiyor oradan bak bak. Hop oraya da çıktı. Bak penguen gibi gidiyor vallahi. Akıllı da bak, yuvayı da biliyor. Oradan da çıkamadın işte bak. Orası engel onun için, görüyorsunuz. Orada kalıyor mesela bakın. Gerçi kanadı da olsa oradan zor çıkar da. Daha ufak çünkü yavru. <clears throat> Durumlar böyle arkadaşlar. Şimdi tip şeyimizi gösterelim. Vallahi çıkıyordu. Ah. Çıkacaktı vallahi. Dayanıklı kuş. Biraz daha böyle geliştirirse tabii ayakları daha gelişkin olacak. Atlaya zıplaya atlaya zıplaya. Şeyi gösterelim. Videoyu durdurayım. Şeyi yakaladım arkadaşlar. Şöyle kanadın içini görün. Şöyle. Şurası tamamen. Dur kız. Şöyle kanadın altı, o alt tarafı komple parçalandı. Ama hiçbir şey yok. Uçuyor canavar gibi. Çünkü yara kapandı. İlk dört beş gün kanadını kaldıramıyordu. Kümesten çıkamıyordu. Şu anda toparladı ama bu kuş arkadaşlar çok uçuyordu. Saatlerce yani. dört saat beş saat havada kaldığını biliyorum. İnmiyordu yani buraya. Çok havada kalıyordu. Şu anda uçmuyor. Korkuyor. Havada şahinden dolayı herhalde. Pek uçmak istemiyor. Erkeğimiz zaten meşhur tiplerimiz. Dur bakalım. Tipler erkeğimiz. Artık yavru baktırıyoruz arkadaşlar.
Kara tokurumuz. Gel bakalım kara tokur. Şapşapçı kara tokur. Yukarı yukarı gidiyor bak. Bak tokura bak. Gel aşağı gel. Gel. Kara tokur. Kara tokurumuz orada arkadaşlar. Valla bu yumurtlayacak galiba arkadaşlar. Yumurtlarsa çok güzel olur. Bu da çikolata tokurumuz. Bakın hemen tak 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 tak. Bakın şey kalkmıyor, görüyorsunuz. Normalde çat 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 uçardı. Vallahi kediye çok verdik arkadaşlar. Kediye kaptırdık. Şahin aldı. Arkadaşlar geldi, hediye ettik. Bir on beş tane olmuştu burada kuş. Gelen aldı, giden aldı. Kalan bunlar arkadaşlar. İki çift kuş kaldı. En son bir tane kuş yakaladık. Nerede o? Buraya saklanıyordur o. Evet, yerinde. Ama güzel bir kuş yakaladık arkadaşlar. Vallahi bunun cinsini ben bilmiyorum. E, filo güvercini besleyen arkadaşlar bilir. Bu filo güvercini büyük ihtimalle. Şöyle kuyruğu beyaz. Kafa böyle posta, bağdadi, Hollanda, Karabozalı ama renk parlaklığı, şu kuyruğu beyaz olması kıymetli oluyor bildiğim kadarıyla bu filo kuşlarında. Bu da beyaz. Olmadı bunu bakıcı yapalım diyorum ama sanki yaşı mı var, gagası mı, burnu mu etli? Çözemedim bunu. Güzel bir erkek şahbaz. Kanadını bantladım çünkü şey e, normalde biliyorsunuz bantlamam, salarım uçururum da yukarıdaki yavruya gidip erkek boşta e, yavruyu eşler diye mecbur kanadını bağladım. O da böyle bir kuş. Bir de şöyle yerde çekeyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Vallahi yakışıklı güzel bir kuş ya. Biz buna yavru baktıralım. Bunu bir tane postaya eşleyelim. Bu güzel yavru bakar gibi geliyor bana. Ne diyorsunuz, bakar mı? Cinsini de bilen varsa tam arkadaşlar bunun yazarsa yorumlara sevinirim. Valla kara Hollanda kırması gibi ama sanki Hollanda alacası gibi ama ne tam bilmiyorum cinsini. Böyle bırakırsak bunu eşler. Bunu bugün götürelim. Buna bir tane dişi bulalım, ayarlayalım.
Vallahi bu kuş yavru.
Bundan güzel yavru bakar gibi geliyor arkadaşlar bana ama çok gaddar bir erkek. Haşin gelir gelmez bütün buradaki kuşlara saldırdı hemen. Yuvalarından atıyor falan. Bağladım. Toraman bir erkek. Kümesimiz böyleydi arkadaşlar, son durumu. Kuşlar uçuyor. Kontraplak kümesi merak ediyordunuz. İnşallah bu sene buraya e, bizim yarış postalarından birkaç takım yapacağım arkadaşlar. Hem burada uçsunlar hem de yeri geldiği zaman bakıcılık yapsınlar.
Bakıcı çok lazım oluyor arkadaşlar. Yani or- ortak kümes zamanı çok kısa. üç aylık bir zamanda alabildiğiniz yavruyu gönderiyorsunuz. Fazla yavru göndermenizin tabii kuşunuzu daha iyi tanımanız açısından önemi çok. O yüzden daha fazla yavru gönderebilmek için o lerelere seneye buraya bir üç takım dört takım bakıcı yapacağız. Yani birer takım büyütseler, yumurta aşırsak dört takım fazladan kuş göndermiş oluruz. İkişer takım büyütürlerse e, dört sekiz takım fazladan kuş göndermiş oluruz. Yani on altı tane kuş göndeririz denemeye. Bir ortak kümesi neredeyse e, gönder, gönderebileceğimiz kadar göndeririz. İnşallah bakalım seneye hazırlıklar yapacağız burada. Kontraplak kümesteki son durumumuz böyleydi. Bakın şu anda yavru bağırıyor. Yavru bağırıyorsa yavru bedavaya bağırmaz. Bizimki saldırdı mı dedim ama Haydar, sen gel bakalım yavru. Seni yuvana koyalım. Bunu olmadı vereceğiz bir arkadaşımıza. Baksın. Damızlık olur. Yavru alabilir. Evet. Görüyorsunuz Budapeşte'miz uçmuyor. Şahin yarasından ötürü. Ama diğerleri çap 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 devam ediyor. Kontraplak kümesten herkese sevgiler saygılar arkadaşlar. Biraz daha böyle farklı bir gelişme olursa kontraplak kümesle ilgili çekerim. Ama durum vaziyet bu, gördüğünüz gibi bir tane engelli kuşumuz, bir kaçağımız, bir de yaralımız var. Başka bir heyecan, atraksiyon yok. Uzun zamandır yabancı gelmiyordu. Bir bu filo kuşunu yakaladık. E, pek gelmiyor. Geçen bir dönek geldi, şurada vadinin içinde uçuyordu. Onu da göremedim, kaçırdım, şöyle kuşları salıncaya kadar kayboldu. Başka bir atraksiyonumuz yok. İnşallah bunların altına da şey kaydıracağız. Bizim postalardan yumurtlarsa birer takım daha böyle posta baktırabilirsek çok güzel olacak. Herkese sevgiler, saygılar. Görüşmek dileğiyle.